Dur, ne yapıyorsun? Şeker koyuyorum. Saçmalama, şeker inflamasyonu arttırır. Kaloriler eşitlendiğinde yüksek şeker ve yüksek glisemik indeks diyetlerle düşük şeker ya da düşük glisemik indeks diyetler arasında inflamatuar belirteçler adına belirgin farklar yoktur. Şeker ancak ve ancak yüksek enerji alımına hizmet ediyorsa kilo ve sağlık problemleri yaratabilir. Diyetimizdeki ek şekerin günlük zarar eşiği total enerjimizin yaklaşık %13'ü ya da 65 gram civarıdır. Bu da 2000 kalori diyette neredeyse bir fincan toz şekere bedeldir. Ben size aslında neyin inflamasyonu arttırdığını söyleyeyim mi? Fazla yağlarınız. Yağların yani adipoz dokunun büyümesi adipokin salınımını arttırır. Bu da inflamasyonu tetikler. Başka bir deyişle siz 2000 kalori günlük hakkınızı doldurmuşken üstüne bu toz şekeri yerseniz yağlanır, dolayısıyla inflamasyonu artırırsınız. Şimdi sizi iltihaplandıran şeker miydi yoksa enerji fazlası mı? Bakın ben size gidin dilediğiniz kadar şeker yiyin demiyorum. Şeker elbette limitlenmeli. Ancak bu şekerin kendiliğinden hastalık yapıcı ya da şişmanlatıcı olduğundan değil. Genelde paket gıdalarda yağ, sodyum, cezbedici aromalar ile birleştirilerek hiperkalorili, hiperlezzetli ve kolayca aşırı tüketilebilen gıdalarda kullanılmasından ötürüdür. Meyve içerdiği onca şekere rağmen neden inflamatuar belirteçleri ya da şişmanlığı arttırmıyor? Ama o doğal şeker. Ha siktir oradan. Aynı kimyasal bileşik. Sukroz yani sofra şekeri, glukoz ve fruktoz molekülünü birleştirin. Bunu sindirdiğinde ayrı ayrı glukoz ve fruktoz molekülü elde edersin. Meyvelerin %99'u da glukoz ve fruktozu benzer oranlarda içerir. Eğer şeker molekülü kendiliğinden böyle bir durum yaratıyor olsaydı meyvede de biz bunu görürdük. Sonuç itibariyle diyetinizdeki ek şekeri limitlemek elbette mantıklı bir adım, bilhassa total enerji alımınızın %15-20'sini aşıyorsa. Ancak enerji fazlasında değilseniz ve yeterli bir aktivite düzeyiniz de varsa ara sıra yediğiniz şeker içinizde bir inflamasyon bombası da patlatmayacak. Hadi şimdi yorumlara Serkan Hoca ek şeker çok faydalıdır dedi demeye.